Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Steel and Flesh iki oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Bugün dediğim gibi adalar bölümüne geçtik. Adaları yukarıdan alacağız. Aşağı inip sağ taraftan temizleyip şu ortayı da temizleyip en son e, şu anki Türkiye sınırlarına Bizans'ı yok etmeye ineceğiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen iki yüz üçlük Norveç'in şehrini burada alalım. Lord çağırmadım. yedi yüz otuz iki ordum var. Herhalde alırız. Bakalım rakip e, düşman şeylerine. Lord içerideymiş. Lord içerideymiş. Elit, elit ordu göremiyorum çok fazla. Aynen. Eliti yok. Tecrübelisi var. Deneyimlisi var. Eliti yok. Bakalım şimdi. Kayıplardan anlaşılır. dörde altı. sekize on iki. on üçe yirmi yedi. Evet. yüz on iki şu an arttı. Evet. Öndeki savunmayı kırınca arkadaşlar çok rahat bir şekilde aldık. Bu şekilde düşman ordusunu inceleyip arkadaşlar duruma göre girebilirsiniz. Elit, elit ordusu yoktu içeride. Gördük onu. Hemen market dedik. Eşyaları sattık. yüz elli kayme geldi oradan. Esirleri alalım. Oo, yüz tane esirimiz varmış. Güzel güzel. sekiz yüze yakın ordu yapabiliriz. Pek de iyi ordular değil ama şu an adalara dolaşacağım için buralara şey çağırmayacağım. Lord çağırmayacağım. Eğer ileride çok büyük ordu yoksa sanmıyorum. Ana şehir de yok galiba burada. Dur bakalım şimdi. Dur tekrar bakmak istiyorum. Adalarda ana şehir var mı? Bir saniye bakalım. E, var var. Yukarıda bir tane var. Yukarıda bir tane var. Ne bu? Horten mi? Evet, Horten. iki yüz yetmiş dokuzluk Horten ana şehir varmış. Yukarıda bir tane daha var. Biroa. İki tane ana şehir var karşımızda. Hemen hızlı bir şekilde devam. sekiz yüzlük bir ordumuz var. Şurada yüz kırk ikilik bir köy var. Buralara çok fazla uğramamışlar demek ki. Köydeki orduyu almamışlar. Köydeki ordu orada çoğalmış durmuş. Hemen azaltalım. Hemen azaltalım. Bir tane lord, karşı şehrin lordu geliyor. Bakalım şuna saldıracak mı? Saldırırsa beni oyalamış olur. yüz doksan ikilik bir lord. E, karşı şehri acil alırsam arkadaşlar bu lord bana geçecek. Evet, buradan e, teğet geçti. Orayı geçti, tamam. Oraya saldırmayacak. O başka bir yere odaklanmış durumda. Şurayı da alalım. yüz kırk ikilik ordu var içeride. E, eğitimli okçu, okçu ve deneyimli okçusu var. Çok fazla kayıp vermeyeceğiz burada. Elit, elit ordusu yoktu burada da. Güzel. Bunları da aldık. Şimdi bu, bu bölgeyi bitirdik değil mi? Aynen. Geçelim karşıya. Hemen karşıya geçelim. Oranın lordu da çıktı oradan. Güzel. Çok güzel. Lordları kesmememiz güzel arkadaşlar. Çünkü e, Lord'un olduğu şehri aldığınızda o lord size geçecek. Mesela az önceki şu elli altılık lord büyük ihtimalle şu şehrin. Burayı aldığım zaman bana geçiyor. Benim için çalışmaya başlayacak.
Hızlı bir şekilde alalım buraya. Bizans yine otuzun üstünde köy ve şehir yaptı. Onları da yavaş yavaş azaltacağız. Hemen geldik buraya. Burada da bayağı ordu var. iki yüz on sekizlik ordu var bu bölgelerde. Ama içindeki ordunun cinsi önemli. Bakalım. Acemi, eğitimli, kılıç ustası. Elit yok. Otomatikte çok rahat alırız. Evet, otuz dört kayıpla burayı da aldık. Üretim falan yapmıyorum. Paraya ihtiyacımız yok. Normalde yaparsak arkadaşlar çok daha rahat ederiz. Özellikle zor modda üretim ve arazileri alın. Çok daha rahat edersiniz. Şu elimdeki malzemeleri bir satalım. yüz bin geldi. Esirleri de alalım yanımıza. altmış beş esir de buradan geldi. Yine sekiz yüzü geçeriz. Buradan elit, elit ordu çıkmadı. Çapulcu. Bunlar ölsünler savaşta. Önemli değil. Bu bölgeyi de hemen Norveç'in elinden alınca bayağı Norveç'i zayıflatmış olacağız. Bizans'ın bildirilerini görüyorsunuz. Norveç'i ezdik arkadaşlar. Norveç artık kendi canıyla uğraşıyor ama Bizans oradan faydalanıp şehirler almaya başladı ama en son tadını çıkarta çıkarta Bizans'ı ezeceğiz. Bizans'ın bir köyünü aldı bizimkiler. Güzel. Bu arada lordlar boş durmasın. Bir yere gönderelim arkadaşlar. Aynuların şu kurs Kurs şehrine mi göndersek? Şurada yüz yirmi altı Kamakura var. Mesela şu Hindistan'ın yirmi üçlük veya şu sekizliğe gitsinler bakalım. yüzde altmış dokuz saldırı dedim. Bakalım gidecekler mi? Evet, bir köy daha aldık. Aynular e, saldırıyormuş. Bizans saldırıyormuş. Güzel. Bizans kaşıntısı devam ediyor. Aynular şu tarafa doğru girmeye başladı. Konya ellerinde hala. İstanbul'da arkadaşlar üç yüz altı ordusu varmış. İstanbul'u en son alacağım arkadaşlar. İstanbul en son. İstanbul'u final olarak yapacağız. Finalle İstanbul'u Bizans'ın elinden alacağız. kırk yedilik ordu var. Hızlı geçelim buna. Geçtik. Tamam, burası da bizim. Ver bunları. Pek fazla para etmiyorlar ama olsun. Şimdi ana şehire geldik mi? Bakalım. Evet. Horten'e geldik. Burada bir de Bizans'ın kıyı kenti varmış. Onu da alacağız. Şuradan ana şehri hemen elinden alalım. Bizans'ın bir köyünü daha almış bizimkiler. Güzel. Bu arada gönderdiğim yere saldırdı mı bunlar? Tekrar saldırı diyeceğim. on iki, on iki ordu var içeride. Demin daha azdı. sekizde on iki oldu. Üretim yapıyor orada. Norveç saldırdı.
Norveç ana şehrine geliyorum şu anda. Savun bakalım, savunabilecek misin? Kaç tane ordu var içeride? Evet, Moğolların bir şehrini aldık. iki yüz yetmiş dokuz gözüküyor tabii ki Lord içeride değilse. Demin giden yüz doksan ikilik Lord büyük ihtimalle bunun Lord'uydu. Bu şehrin Lord'uydu. Onu alırsam kendime bir Lord daha katmış olacağım. Bu arada paramız yirmi milyona kadar yaklaştı arkadaşlar. Parada hiçbir sorunumuz, sıkıntımız yok. Askerler rütbe atlamış. Onları da verdik. Buraya otomatik girmeyeceğim arkadaşlar. Buraya normal gireceğim. Evet, Kın Hanedanlığını aldık. Son bir kez şeye bakacağım. Saldırdınız mı? Abi saldırın şuraya. Benim canımı sıkma. İlla yüzde yüz mü seçmem lazım? Hepinizi seçtim. Saldırın. Emirlere itaat edin. iki yüz yetmiş dokuz. Evet, Lord içeride yok. Hemen giriyorum. E, bura kıyı kenti değil. Aa, top almadık. Alevli top almadık. Şeyi seçmi. Alevli top almadık. Ne yapsak? Koçbaşı seçelim mi? Bu sefer koçbaşı seçelim abi. Seçelim koçbaşını. Bu sefer de koçbaşı olsun. Oo, kızgın yağ varmış içeride. Bittim. Çok fazla kayıp vereceğiz. Kızgın yağ varmış. Koçbaşı sen gelme. Sen git. Koçbaşına emir verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Allah, yandık. O zaman koçbaşı gitmeden abi mancınıkları mancınıkları acilen kapıyı kırmaları için yönlendirmem lazım. Çok fazla kayıp vereceğiz çünkü içeride kızgın yağ var. Hiç kızgın yağı düşünmedim. Fazla kayıp verebilirim. Ya da şöyle yapacağım. Bir saniye. Dur. Koçbaşı sen de dur. Koçbaşı'yı durduramıyor muyuz? Dur abi dur. Dur. Durmuyor. Yok. Sadece mancınıklara emir verebiliyormuş. Mancınıklar durdu aynen. Mancınıklar. Mancınıklar. Yürüyün oğlum. Koçbaşı gidiyor. Yürüyün. Sadece mancınıklara şey verebiliyormuşuz. Komut verebiliyormuşuz. Kuleler ve koçbaşına komut veremiyoruz. Ve şimdi yakmaya başlayacaklar benim orduyu. Fazla kayıp verebilirim burada. Evet, başladı. Yakma işlemi başladı. Benim ordu girdiğinde daha çok yakacak.
Abi bu kızgın yağın bakta kalması, bunun elindeki adamı alamamamız çok saçma. Çünkü sürekli kafamıza kızgın yağ dökecek. Kızgın yağ dökmeden hızlı bir şekilde abi saldırı emri vereyim. Yakın yakın. Oradan gitmeyin, kulelerden gidin aynen. Kapıyı kırmasam arkadaşlar ordum oradan gitmeyecekti. Kapıya kırmayayım kapıyı ama koçbaşı her harekette kapıyı kıracak. Karışık ateş etsin mancınıklar. Az, az ordu gidince kızgın yağ düşmüyor. Belli bir sayıda fazla ordu gidince kızgın yağ kendiliğinden otomatik düşmeye başlıyor. Takviye bana gelmemesi lazım. Bana takviye gelirse kapıdan girecekler ve kapıdan girerlerse de yanacaklar. Ne yapıyorsunuz siz burada? Çıkamadınız mı rampadan? Ağır mı geldi üstünüzdekiler? Vurun bakayım hadi. Mancınık bizim değil mi? Güzel. Kimse yok mu? Niye odaklanmıyor bu? Hepsini öldürdünüz mü? Sanmıyorum. Tamam vur. Bana takviye geldiği an güzel kayıp yaşayacağız. Burada kızgın yağ varmış. Ortada durmayacağım. Şöyle yan tarafa doğru gidelim. Bir otuz dokuz takviye daha geldi. Şuradan destek vereyim. Tek attık ona elli beş, altmış iki. Burada sanki elit ordu fazla yok gibi. Evet, bu deneyimlidir büyük ihtimalle veya tecrübeli. Bu da aynı. Of, yüz doksan sekiz ve güzel takviye gelmeden son yedi ile bitirdik bunları. İçeride fazla güçlü elit ordu yok. Bu taraflarda elit ordu yok arkadaşlar ondan. Şu büyük ihtimalle deneyimliydi. Kalkanıma yüzde on dokuz vurmuş. Kalkanıma kim vurdu abi? Kalkan arkada zaten. Zırhıma gelmiş. Zırhıma gelse bana şeyse gelsin. Neyse. İki kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Bitirin. Çok az kayıpla geçtik burayı. Kolay bir yer oldu. Çünkü elit ordu içeride yok. Bu taraflara, adalara elit ordu koymamışlar. Güzel. Havaya bir şey atışı yapalım. Sevinç atışı. yirmi dokuz, sadece yirmi dokuz kayıp vermişiz. Onların onu da büyük ihtimalle koçbaşının başındakiler yanınca oldu. Güzel. Burayı çok rahat bir şekilde aldık. Burası artık bizim. Şöyle şu savunmaya bir bakmak istiyorum. Evet, mancınık kızgın yağ var. Aynen, kapısı üç. Buraya gerek yok arkadaşlar. Kasabadan şuradan arazi satın alabiliriz. Alalım. Alalım. Buraya çok para harcıyoruz ama getirisi arkadaşlar dokuz bin beş yüz haftada. Bununki yedi bin sekiz yüz. Bunlar artı olarak bana geri dönecekler.
Satılmak, şu eşyaları satalım. Çok bir şey gelmeyeceği belli çünkü elit ordu yoktu içeride. Meyhanede adam var mı? Yok. Bizimkilerden var mı? Yok. Esir alalım o zaman. O zaman esirleri ver. Onlardan vardır. yetmiş beş tane. Ver hepsini. Ver, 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 ver. sekiz yüz elli oluruz değil mi? sekiz yüz elliyi geçeriz. Evet, sekiz yüz altmış. Devam. Şurada Bizans'ın unutulmuş bir şehri var. Hemen alalım. Hemen temizleyelim. Bu arada benim ordu oraya gitti mi acaba? Merak ediyorum. Hala gitmemiştir. yüzde yüzünü şu şehre gönderdim. Aa, yirmi üç ordu var orada ya. yüzde yüz seçtim tekrar. Saldırın. Emire itaatsizlikten idam ettireceğim sizi. Hapse attıracağım sizi. üç gün katıksız hapis, altı aya katıksız hapis vereceğim size. Hiçbiri gitmiyor. Ne? Savaştan mı acaba? Belki savaşa girmiş olabilirler. Günahlarını da almayayım. Belki büyük bir savaşa girdiler. Benim haberim yok. Evet, burayı aldıktan sonra bu bölgenin de işi tamam olacak ve karşıya geçeceğiz. Çok fazla işimiz kalmadı. Adaları da bitiriyoruz. sekiz yüz altmış ordumuz var. Şurada yükselen oyuncular varmış. Hemen alalım. yüz elli dokuz ordu. İçeride kesinlikle elit ordu yok. Bu taraflardaki elit orduları almışlar. Bakalım. Aynı. Yine yok. Otomatikle çok rahat bir şekilde aldık. Giysileri böyle çapulcu giysisi. Tamam, geçelim karşıya. Hemen karşıya geçelim arkadaşlar. Önce şu yukarıdan başlayalım. Önce yukarıdan başlayalım. Denize, denize daha hızlı gidecek şimdi. Çünkü dört beş tane gemi almıştım. dört beş tane gemi almıştım. Onlarla daha hızlı gider. Orduda yükselenler varmış. Yükselttik. Hemen burayı temizleyip aşağı inelim. Norveç'in çok fazla şehri kalmadı. Bakalım hemen. Norveç'in on dört tane kalmış arkadaşlar. on dört. Bizans'ın otuz. Novgorod üç yüz elli ordu. Oo, güzel saracak. Güzel saracak oralar. Oraları alması zevkli olacak. Özellikle İstanbul. Norveç'i neredeyse temizledik. Norveç'in yüzün üzerinde şehri vardı. Artık yok. Şimdi onlardan birkaç tane daha temizleyeceğiz. Tamamen güçsüz hale düşecekler.
Buraları alırsak buralara çok fazla gelen olmuyor arkadaşlar. Bu buralara çok fazla gelen olmuyor. Diğer e, sağdaki adaları aldığımda oralara çok isyan, bir tane isyancı bölgesi çıktı. Başka da çıkmadı. Onun haricinde iyi durumdayız. Kümes kaynağı yokmuş. Bakın şu sağ tarafta yazıyı unuttum. Daha çok gelir gelecek aslında bana ama kümes hayvanları için yiyecek almamız lazım. Şurayı alınca unutmayayım da burada kümes hayvanı için yiyecek alalım. Yiyecek almadığımız için üretim yapılmıyor kümeslerde ve oradan gelirlerim düşüyor. Onları hemen ayarlayacağım şimdi. Gerçi paraya ihtiyacım yok ama olsun. Yine de üretim boş durmasın. Orada işçi çalıştırıyoruz. üç tane işçi, bir tane tedarikçi, bir tane dağıtıcı falan çalışıyor. beş kişi çalışıyor orada. beş kişi maaş alıyor. Bunlarda elit var mı? Yok. Otomatikle rahat bir şekilde aldık. Güzel. Şimdi kümes hayvanları için şuradan biraz yiyecek alalım. Hemen içeri gir. Markette çeşitlilik, e, kaynaklar değil, diğer diyecektik. Hayır. Bir saniye. Ticaret. Evet. Ticaret. Şimdi tavukların ne yediğine bakacaktık burada. Şu aşağılardan. Evet. Lahana alalım. Oo, pahalıymış. Olsun. Paramız var. Al domates, salatalık. Al abi al. Pahalı ama aldım. Önemli değil. Paramız var. Paramız var. Güzel. Burayı da hallettik. Oh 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 alıyoruz alıyoruz. Güzel. Bakalım bizim orada almış mı şunu? Ah nihayet. Nihayet almışlar. yirmi dördü de alın. yüzde yüz saldırın. Oradayken saldırın. Yakındadır büyük ihtimalle. Saldırın, orayı da alın. Geçelim karşıya. Bro'ya gidiyoruz. Bro'ya. Şuraya doğru ilerle. Bizans'ın bir köyünü daha aldık. Lordları gönderdim arkadaşlar. yüzde yüzünü gönderdim ki garanti olsun diye. En azından ufak tefek Hindistan'ı bitirsinler. Boşuna orada büyümeye çalışmasın. Hemen yükseltelim. sekiz yüz yirmi üç ordumuz var. Bizans kaşıntısı devam ediyor. Evet, buranın lordu geri döndü. Gördüğünüz gibi bize geçti. Şu kırk yedilik lord buranın lorduydu. Artık bizim oldu. Moğollar bizim bize saldırmaya başladılar. Şurayı da alalım. Ben yüzde yüzünüzü saldırıya göndermedim mi? Sen neden burada dolaşıyorsun? Hivit. Hivit misin ismin ne? Dur. Bakalım neler gelmiş. Neler gelmiş üretimlerden. dokuz yüz on bin. dokuz yüz otuz sekiz binde arkadaşlar. Düşmesinin sebebi kümese yiyecek yoktu. Tavuklara yiyecek olmadığı için oradan üretim düşmüştü. Ondan düştü. iki yüz kırk dört. Bakalım Lord içeride mi?
Büyük ihtimalle burada elit yoktur yine. Yok. Lord içerideymiş. Godek, sana çıkman için beş saniye veriyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Üzgünüm dostum. Godek, üzgünüm. Acaba kızgın yağ var mı? Dur. Şeyi seçmedim. Koçbaşı seçmedim abi. Acaba kızgın yağ var mı? Var. Güzel. Güzel, güzel. Kızgın yağ varmış. Kapıya gitmeyeceğiz. Mancınıkları kapıya yönlendirmeyeceğim. Mancınıkları sadece e, mancınıklara göndereceğim. Aynen. Mancınıkları sadece mancınıklara. Yani şöyle seçelim. Kapıya atmasınlar. Sadece yukarıya. Kapı kırılmasın abi. Kapıdan geçmeyin. Kapıya yaklaşmayın. Çok fazla kaybımız olmaz. İçeride elit ordu yok ama yine de kızgın yağ yakmaya gerek yok. Kendimizi yakmaya gerek yok. Hiç gerek yok. Bunlar elit değil. Tek ölür. yüzde yirmi dört büyük ihtimalle tecrübeli veya deneyimlidir. Evet, kuleleri bekleyeceğiz. Kapı kırılmayacak. Kapıyı kırmayacağız. Kızgın yağ sıkıntı yaratabilir. Sırayla penceredekileri vuralım. Tepede de var. Yapıştır. yüz kırk tek attım. Tek attım. Adam çıplak savaşa gelmiş. Üzerinde hiçbir şey yok. kırk takviye daha geldi. Bizim mancınıklar, tekrar emir veriyorum. Sadece kulelere, kapıya değil. Kuleler yerleşti mi? Kapıdan gitmek yok. Kapıdan gitmek yok. Saldır. Saldır kulelerden. Kapıdan gitmiyoruz. Onu ben alırım. Pıska. Ne oluyor burada? Çektim kılıcı. Kılıcı çektim geldim. Böğrüne saplarım. Böğrüne. Sen vuramadın. Çek kalkanı. Çek kalkanı. Baltalı.
Abi adam baltayla öyle bir kaçıyor ki. Adamı kaybettim. Nereye kayboldu? Mancınık vurdu herhalde. Sen miydin? Aynen. Mancınık patlatmış. Geliyorum. Kılıcı üzerinizde deneyeceğim. Köşeye doğru gel. Son elli kişi takviye geldi mi? Geldi ama son geldi mi bilmiyorum. yüzde dört kalkana. Abi benim kılıç ne işe yarıyor? Bu kadar zor mu kılıcı kaldır beni? Güya hafif aldım ya. Hafif kılıç aldım güya. Evet, var mı gelen? Var. Çok fazla yaklaşmayayım. Direkt bana odaklanıyorlar sonra. yüz otuz altı, kırk, yirmi sekiz. Şu an ölmeye girdim. Direkt ölebilirim şu anda. Su gibi üzerime mer-, şey ok yağıyor. Teke tek var mısın? Teke teke. Yapıştır. Boğazımdan, ağzımdan, gözümden, her tarafımdan ya ok girmiş durumda. Ama canım var, idare ederiz. Vur abi. Kalabalıkta kime gelirse yapıştır. Direkt önlerine geçtim. Hasar alıyorum ama yapacak bir şey yok. Evet, sıfır. Burayı da rahat bir şekilde aldık. Bir Norveç askerinin mızrakçısının Türk bayrağı tutmasını gördünüz. kırk üç ordu kaybıyla bunu da almış olduk. Ver ganimetleri. Esirleri de alalım lütfen. yüz otuz bir esirimiz mi oldu şimdi? yüz otuz bir esir mi var? Şu malzemeleri bir satalım. yüz yetmiş K geldi oradan. Esirlere bir bakalım abi kaç? Oo, yüz otuz. Ordumuz azalacağına ordumuz yükseliyor. Neredeyse bin olacak. Çünkü içeride e, elit ordu yok. O yüzden çok rahat bir şekilde alıyoruz ve esirimiz de olmuş oluyor bu durumda. Biraz fazla dolaşsam e, çevrede arkadaşlar bunlar eğitimle elit olurlar, yükselirler.
Ama tabii ki biz bunları savaştırarak ezeceğiz. Evet, bu bölümde kaldı bir tane ve aşağıda bir tane daha varmış. Evet, aşağıda Bizans'ın bir şehri daha var. Bu arada yirmi milyonu bulduk. Paramız yirmi milyon oldu. Keşke esirleri almasaydım. Ordu biraz daha yavaşladı. Evet, bizimkileri göndermiştim Hindistan'a. Bitiremediniz mi hala? yüzde yüz seçtik. Saldırın abi. Boş durmayın, saldırın. yüzde yüz seçtim ama bu yanımdan geçen Moting hiç takmıyor bile. Hiç umurunda bile değil. Geçti gitti. Nerede şu şehir? Bir tane şehir işaretledim ben burada. Bir tane de şurada köy olması lazım. Tam uçta mı acaba? Aynen, tam uçtaymış. Bizans saldıra saldıra bir türlü alamadın o kaleleri sen de. Al da biz de kurtulalım. kırk ikilik bir doksan ikiymiş. kırk iki değil, doksan ikilik bir köy. Köy için çok fazla bir ordu. Hemen azaltalım. İçeride lord yoktur büyük ihtimalle. Evet, genel olarak üç yüz iki binde şehirlerden, asker maaşlarından kalan artı üç yüz iki bin arkadaşlar. Eksi de değiliz hiçbir şekilde. Çünkü o araziler, e, genelde araziler çok önemli. Araziler para getiriyor. doksan iki. Sizi güzel bir temizlik yapalım. Elit ordu yok içeride. Temizledik, aldık. Güzel. Yükseltelim. Harika. Şöyle haritaya bakalım. Hemen geldim. Aalborg. Aalborg. Danimarka mı burası? Danimarka'ya gittik herhalde. Aalborg. Danimarka'nın Aalborg şehrindeyiz. Hemen orayı da alalım. Kuzey bölgelerini temizlemiş olacağız bu durumda. Norveç'i e, hemen hemen haritadan siliyoruz. Çok da bir etkisi kalmayacak Norveç'in. Bizans'ın kalacak. Onu da şuradan hemen Aalborg'la birlikte bir tane de şehrini almış olalım. Evet, isyancıların bir köyünü aldık. Bizans İzmir'e saldırmış. İsyancıların bir köyünü daha aldık. Orada yükselenler varmış. Hemen girelim. Ne var içeride? Elit ordusu var mı?
Yok. Şeysi de Magister da oradaymış arkadaşlar. Lord'unun da bir tane ordusu kalmış. Zavallının bir tane ordusu kalmış ve oraya zar zor sığınmış. Orada da ölmüş maalesef. Bu hikaye onunla birlikte mezara gidecek. Evet arkadaşlar. Adaları da bugün halletmiş olduk. Bir sonraki bölümde aşağıya ineceğiz. Burada bakalım Norveç'in bir, iki, üç, dört tane şehri var. Bizans'ın var. Onu da alacağız. Oradan sola dönüp bu tarafı temizleyip aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Biraz daha işimiz var. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.